Rahim ağzı kanseri tedavisinde tedaviyi şekillendiren birkaç tane faktör vardır. Bunlardan en önemlisi hastanın yaşı, kanserin yayılımı derecesi, hastanın çocuğun olup olmaması ve hastanın yaşam beklentileridir. Bütün bu faktörler göz önüne alınarak hastaya bir takım tedavi seçenekleri sunulur. Rahim ağzı kanserinin tedavisinde eğer erken evre ise, örneğin evre bir A bir veya bir A iki ise, ki arada bakın milimetre oynar. Çünkü rahim ağzı kanseri evreleri arasındaki bu küçük geçişler hastaya yapılacak tüm cerrahi tedavi seçeneklerini şekillendirir. Bu tip erken evrelerde eğer kadın gençse, seksüel aktifse ve veya çocuğu yoksa ve doğurganlığını korumak istiyorsa çok özel bazı seçenekler uygulanabilir. Ama bunun dışında evre bir A ikide bile eğer hasta belli bir yaşın üzerindeyse, seksüel aktif değilse vesaire, o zaman sadece radyoterapi ile bile eşit düzeyde tedavi edilebilir. Vurgulanması gereken en önemli şey, radyoterapi ve cerrahi seçeneklerin, yani rahim ağzı kanserine uygulanacağınız cerrahinin tedavi sonucundan hastanın yaşam süresi bağlamında, hastanın beklentileri açısından hiçbir farklarının olmamasıdır. Her iki tedavi de uygun koşullarda ve düzgün bir şekilde yapıldığı zaman hastanın yaşam süresi aynı olmaktadır. Sorun dediğim gibi buradaki hasta seçimi ve belli kriterlere göre hasta seçimidir. İleri evre, bunlar erken evre içindir. İleri evre rahim ağzı kanserinde ise özellikle evre iki B'den sonra bizim tercihimiz asla cerrahi olmamaktadır. Bunlardaki tedavi sıklıkla radyoterapi ve son yıllarda giderek gelişen kemoradyoterapidir. Yani hem kemoterapi, bir takım ilaçlar verilmesi hem de ışın tedavisidir. Burada vurgulamak gerekir ki rahim ağzı kanserinde hem yayılım paternleri, nasıl yayıldığı vesaire son derece önemli olduğu için doktorunuzla bunları konuşmanız gerekir. Hastayı niye ameliyat etmiyoruz sorusunun cevabı burada yatmaktadır. Hastaya verilecek tedavi, özellikle örneğin bu arada kalan evre bir B veya evre iki A olgularda hastaya hem ameliyat hem de radyoterapi yaptığınız zaman radyoterapi sonrası komplikasyonlar çok fazla olmaktadır. İdeal olanı İyi bir şekilde hastayı seçmek, mümkünse sadece ya cerrahi yapmak veya sadece radyoterapi yapmaktır. İkisini yaptığınız bir hasta grubu var. Hastaları ne kadar elerseniz eleyin, ne yazık ki böyle bir hasta grubu kalmaktadır. Ancak ne olursa olsun bunlar yüzde onu on beşi geçmemelidir bir jinekolog onkolog açısından. O yüzden tercihen bu kararlar ortaklaşa verilir, bir konseyde verilir ve bu karar verildikten sonra cerrahi ise cerrahi, radyoterapi ise hasta radyoterapiye gönderilir. Dedi, vurgulamaya çalıştığım, dediğim gibi iki tedavinin aynı anda yapılmamasıdır. Bunun nedeni de rahim ağzı kanserinin yanlara, parametrium dediğimiz yan dokulara doğru yayılmasından kaynaklanmaktadır. Ve rahim ağzı kanseri tedavisinde uygulanan radyoterapi pelvis tabanına şu şekilde verilir. Şu şekilde ışınlanır alttan. Dolayısıyla gereksiz yere ameliyat yaptığınız zaman mutlaka da sonrasında radyoterapi uygulamanız gerekiyor ise şu şekilde alttan geniş bir alanı ışınlama olasılığını olanağınız olmamaktadır. Oysa ameliyatı yapmadığınız zaman, rahmi yerinden çıkartmadığınız zaman tabiri caizse bir takoz gibi durmakta ve karın içindeki diğer organları bir anlamda korumaktadır ve böylece yeterli ışın dozu verilebilmektedir. O nedenle hasta seçimi son derece önemlidir. Vurgulanması gereken o zaman bir, erken evre rahim ağzı kanserlerinde hastayı düzgün seçmek, ona göre bir karar vermek, hastayla ve yakınıyla, yakınlarıyla konuyu tartışmak, hastanın yaşını, tümörün cinsini, tümörün yayılımını, çocuk beklentisi vesaire ele almak. Çünkü erken evre rahim ağzı kanserlerinde artık rahmi koruyabiliyoruz. Trakelektomi dediğimiz bir ameliyatı yapabiliyoruz. Tüm bunları değerlendirip, hatta gerekirse biraz kemoterapi verip ardından ameliyatı yapmak gibi bir takım e, yöntemler de son yıllarda giderek revaçtadır. Bunlar uygulanabilir. Genç hastalardan bahsediyorum. Ama en önemlisi, tekrar vurguluyorum, hasta seçimidir. Tüm bu olasılıkları düşünerek ve ideal olanı hastaya ya ışın tedavisi vermek veya kemoradyoterapi vermek veya ameliyat etmektir. İleri evrelerde ise zaten yapılacak iş kemoradyoterapidir. Üzüldüğümüz nokta bizim gibi jinekolog onkologların gereksiz yere hastalara, hastaların ameliyat edilmesidir. Özellikle ileri evrede yapılan ameliyatlar hastaya zarar, yarardan çok çok ciddi zarar vermekte ve ömrünü kısaltmaktadır.